They make me wanna be a painter so I can paint the world a better picture. They make me wanna be a good director. I make good movies that would go to the cinema. I always wanted to be a part of the cinema. Maybe we could be a consolation. Tell the world a story about aspiration. Shining in the night like a diamond in the ocean. Begging to be seen like an untouched. I found someone who brings me life, a guy divine, like a mine. I love feels right. I found someone who brings me life, a guy divine, like a mine. I love feels right. They make me wanna build a building so I can show the world all of my feelings. Let them know that frankly I'm bewildered. I've been hindered, I've been splintered. I was a mountain builder who gave away all my gold and silver. Maybe I could be a better person. Change my little orbit that I thought for sure was certain. Crying in the night like a big old locomotive, begging to be seen like a faraway explosion. Now I found someone who brings me life, a guy divine, like combine. I love feels right. I found someone who brings me life, a guy divine, like combine. I love feels right. There were so many nights, moments of pain where I cried, missing someone in my life, saying my goodbyes like I wanted to run to make myself someone to love, someone who had way too much going on.
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. İki büyük takımın mücadelesini izleyeceğiz.
Gösteri maçında olmanın rahatlığı söz konusu. Umarım oyuncular da omuzlarındaki yükün kalkmasıyla oyunun tadını çıkarmaya odaklanabilir. Farklı bir şeyler deneyebilirler. Yeniliklere açık, kendiliğinden akıp giden bir maç izleme ihtimalimiz yüksek.
Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Sert ve planlı bir baskı. Camavinga. Tehlike şut deniyor. Gol!
Takımına daha iyi nasıl inanç aşılayabilirdi bilmiyorum. Üst düzey bir futbolcudan üst düzey bir gol.
Büyük hata karşılık. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Evet, devre arasına bir sıfırlık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu. Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var.
Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası. Ama özünde daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz. Ayakları yere basan, kararlı bir futbol oynayarak istediklerini alabilirler.
İkinci yarıya başladık.
Teknik adamın gereken her şeyi söylediğinden eminim. Şimdi sıra oyuncuların gerekeni yapmasında. Ateşli bir performans lazım.
Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Topu alıyor. İlginç bir top geldi. Rodrigo. Bir saatlik oyun süresini geride bıraktık. Topu uzaklaştırmak için orada. Top boşta. Bitirebilecek mi? Top ağlarda. Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred
Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar.
Evet, durdurulamayacak bir top.
forty-nine.
Tekniğin güç getirdiği bu tarz durumlarda güç ortaya çıkınca benim diyen kalecilerin bile tutamayacağı şutlar ortaya çıkabiliyor.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
Foden. Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. Daha ileriye gönderdi. Rodrigo. Etkileyici bir gol. Karşılaşmanın seyri bir anda bambaşka bir hal aldı. Enfes bir bitiriş. Şahane oynadı.
Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarında
Rodrigo. Tchouaméni. Rüdiger. Tchouaméni. Courtois. Tchouaméni. Müdahale hiç gecikmedi. Haaland. Maç süresi bitmek üzere. Taç kullanılacak.
Substitution.
Valverde.
There will be three minutes added time.
Doku. Vites yükseltiyor. Çok iyi oynadı. Etkili bir hamle. Buraya kadar maç bitti. Yaşadıkları talihsizliğe mükemmel bir karşılık verdiler. İnanılmaz bir maçtı. Takım oldukça kenetlenmiş görünüyor. Gerçekten çok güzel oynadılar.
Flex your biceps to the beat. Me and my set losing sleep just to stay.